Yeni bir vlog videosundan merhabalar. Bu vlogda ben arkadaşımın bekarlığa vedası, ayrıca düğününü çekeceğim. Bu birazcık daha hani günlük videosu olacak. Hani en yakın arkadaşlarımdan biri evleniyor. Onun hikayesi de çok garip bu arada. Kendisi Oxford mezunu. Yani hem lisans hem üst lisans, işte master'ını orada yaptı. Sonra Silikon Vadisi'nde çalışmaya başladı. Sonra Datça'da tatil yaparken bir kızla tanıştı. Aşık oldu. Hani bir de iyi aşık olan biri, böyle sırılsıklam olan. Sonra işini gücünü, Silikon Vadisi'ndeki her şeyini bıraktı. Ankara'ya taşındı kız için. Ama işte iki yıl beraber yaşadılar. Şimdi de düğünleri var yani. E, mutlu son denebilir. İşte bekarlığa veda partisi var, düğünü var. İşte değişik bir ortam. Hani benim çocukluk arkadaşlarım da orada olacak. Ben mesela bu arkadaşımla Yu-Gi-Oh diye bir oyun oynarken tanışmıştım. Şimdi şuraya koyarım. Eskiden Kanal D'de ya da Digiturk'te olan kişilerde Jojo falan vardı. Orada oynardı bu çizgi film. Onun kart oyunu da vardı. Biz orada <laughs> tanışmıştık. Yani o, orada tanıştığım işte bir kişi Ozan, Oxford'a gitti o kart oyunundan. Sonra işte Yörükcan olacak. O koçu birinci olarak bitirdi. Hatta videosunu koyarım, o birincilik mezuniyet konuşması falan var da ben konuşmayı pek sevmedim. Çok politically correct. O da çaktırmayın ona. İşte Oxford'dan arkadaşları olacak ve Silikon Vadisi'nden Amerika'daki arkadaşları. Hani değişik bir video olabilir. Benim için de daha çok bir günlük videosu. Hani hayatımda arkadaşım evleniyor videosu. Şimdiden iyi seyirler. Ey Kadıköy. Böyle Kadıköy sokaklarında da yürüyünce benim anılarım depreşti. Çünkü ben Türkiye'ye geldiğimde bahsettiğim gibi çoğu arkadaşım yurt dışında. Zaten ben son on beş yılı yurt dışında geçirmişim. Öyle de kıskanıyordum. Çünkü İstanbul'a gelen insanların arkadaşları da geliyordu. Bir arkadaş çevreleriyle geliyorlardı. Benim de arkadaş çevrem yok. Son on beş yıldır Türkiye'de yaşamıyorum ben. İşte tek başıma dışarı çıkıp arkadaş edinmeye, sosyalleşmeye çalışıyordum. Bara giriyorum, damsız almıyoruz kardeş. Hani Ee, ya da insanlara merhaba diyorum, tip tip bakıyorlar böyle tacizci falan. Zaten bir de tek kişi olunca outcast'in. Hani tamamen bu, bu çocuğun niye arkadaşı yok, niye sosyal değil falan. Bayağı zor olmuştu. Türkiye'de çok şaka maka kapalı, öyle İskandinav ülkelerine laf ediyoruz da Finlandiya falan zor arkadaş olunuyor. Benim Finlandiyalı var, İsveç var, hepsi var. Türkiye'de zor. E, çünkü çok farklı sosyal çevreler, bakış açıları var Türkiye'de. Ve onlar kendi aralarında takılıyor. Ve bu kendi aralarına herkesi kolay kolay dahil etmiyorlar. Mesela üniversiteli ekipleri var. Yani Bilkentli olsun, Koçlu olsun, bilmem ne üniversitesi fark etmez. Ben de yurt dışından geldim. Tüm arkadaşlarım yurt dışında. Ben Türkiye'de çok yalnız kaldım. Hiç sosyalleşememiştim.
Yani ne bileyim sokakta yürüyen bir kıza mesela yol tarifini sormam lazım. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Pardon deyince direkt tecavüzcü muamelesi görüyorsun. Ha, anlıyorum da onları. Ama benim günahım ne diyorum yani? Milletin günahını ben niye çekmek zorunda kalıyorum, katlanmak zorunda kalıyorum? Zor bir dönemdi benim için de. Bir saniye. Sen ne yapıyorsun? Reise bak ya. Şş. O nasıl oturuş? Ah keyif. Hazır gelmişken de bir söğüş yiyeyim ya. Buralarda bir söğüşçü vardı, fena değildi. Hani gelince de ben böyle en batak şeylere düşüyorum. <laughs> Yani e, şu. Onların söğüşleri de fena değil. Tabii sponsorluk <laughs> falan yok yani. Ben sadece tavsiye işte. Şimdi şöyle dükkanları gezmesem de olmaz. Gereksiz tişörtler. Ama şöyle bir dizi var, Evangelion diye. Onu gerçekten öneririm. İlginç. Böyle robotlar falan savaşıyor. Aslında çok benim ilgimi çekmiyor oralar. Ondan sonra bir ara ne oluyoruz ya'ya geliyor. Onu zaten hikayesini, senaryoyu yazan kişi aynı zamanda yönetmeni depresyonla boğuşuyormuş falan. Çok ilginç yerlere gelebiliyor o konu. Hani öneririm böyle anime manime seviyorsanız. Şimdi ben de gittim böyle bir tişört aldım. Van Gogh'la Rick and Morty'nin karışımı. Hani ilginç, giyerim yani, güzel. Ee, bu arada Van Gogh hakkında da ilginç bir bilgi vereyim. O zamanlar zaten Van Gogh deliren bir ressam. O zamanlar absent diye bir içecek var. Şuraya koyarım. O absent'in içerisine zaten yeşil peri deniyor ve içine psikodelik maddeler koyuyorlar. Hani sırf alkol değil. Ve adam içip içip böyle resimler yapıyor gerçekten. Psikodelik. Dünyayı böyle görüyor. Böyle gördüğü için resimler yapıyor. Hayatın son kısımlarında tımarhanede geçiyor. Yani e, ilginç bir bilgi. Eskiden işte böyle absentin içine psikodelikler koyuyordu. Fransa'da çok fazla delirme vakası oluyordu. Sonra yasaklandı zaten o psikodelik maddeler alkolün içerisine konulması. O yeşil peri, La Fille Verte. Yani öyle bir değişik anekdotta bulunayım dedim. Hani bu da aslında dünyayı bak böyle görebiliyor musun diye gözlerini aç falan öyle bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Sen ne yapıyorsun kediş buralarda? Keyfe bak ya. Yatmış, arkasında yastıklar. Vallahi hazır gelmişken özledim ne varsa yiyorum. Şimdi de sıra e, midye tava. Kıskandırayım sizleri. Şimdi midye yiyorum da aklımın bir kısmında da şey var. E, midyenin aslında biraz zararlı oldu. Özellikle çiftlik değilse. Sonuçta midye denizi temizleyen bir canlı. Ciddi denizlerden alınan midyenin civa seviyesi yüksek olabiliyor. Hani öyle çiftliklerde falan yetiştirilmeyen aslında midyelerden çok yememek lazım. Ama zaten Almanya'da yemediğim için. Oo, balıkçılar.
Ben de merak ettim rakı fiyatları ne olmuş. Bakayım. Şöyle. Mesela yüzlük altı yüz elli falan diyor. altı yüz yirmi beş mesela şurası. Ee, pahalı maalesef. Yani <laughs> ya için içmeyin önemli değil de içenlerin de çok üzerine gelmeseniz yani içmek isteyenlerin. Yazık yani. Çok sıcak, eridim gerçekten. Biraz oturayım dedim. Soğuk kahvemi aldım. Bu arada bütün böyle videolarımda falan vereceğim tavsiyelerin hepsi tartışılır. Tartışılmayacak bir tavsiye güneş kremi. Lütfen güneş kremini kullanın. Hatta onun hakkında güzel bir şiir vardır güneş kremi hakkında. Düşüneyim, bir bulmaya çalışayım bir saniye. <laughs> Telefondan. Tam bulamadım da şimdi bakmaya çalıştım. Yani buldum ama İngilizce, Türkçe çevirmem lazım, zaman alacak. Belki ileride bir videosunu yaparım. O çok güzel. bin dokuz yüz doksan yedide yazılmış bir essay. Şimdi buluşacağım arkadaşlarım da işte bahsettiğim gibi Ozan var. O en yakın arkadaşlarımdan biri. Yu-Gi-Oh oynarken tanışmıştık zaten. Hani, e, bayağı nerdler birbirini çekti. Ben Türkiye'de çok sosyal biri değildim. Yani çok herkesle de arkadaş olmuyordum. Yani olamıyordum mu diyeyim artık ya da olmak mı istemiyordum. Onlar da benimle olmak istemiyordu. Hani bir uyuşma vardı zaten ortada. Ee, ve çoğu insanda hani şey var, birbiriyle dalga geçip birini üstüne ezip yukarı çıkma ya da yalan söyleyip ispiyonlayıp öyle mahallenin reisleri şeyleri olurdu. Hatta bana söylemediğim bir şey söylemişti. Öyle bir anım var benim, anlatayım hemen. Mesela yakın arkadaşlarımdan biri, bizim oturduğumuz yerde işte bir abi var, dört beş yaş daha büyük. Ama cüsse olarak ben daha büyüğüm tabii. <laughs> Ve o kişi işte ne denirse artık o genç çocukları, daha küçük olanları kendi hizası altına almaya çalışıyor. Hani git şunu yap, git su getir bilmem ne. Ben de çok uymuyorum tabii ki ama bana da çok diklenmiyor. Çünkü ben cüsse olarak ondan daha büyüğüm, dört yaş büyük olsa da. İşte yani çok da bulaşmıyorlardı. Kendi halinde takılıyordu. Benim arkadaşlarımdan biri müziplik olsun diye mi artık kıskandığı için mi benim bu bağımsızlığımı bilmiyorum artık nasıl bir motivasyonu varsa şey demişti. Gitmiş benim o abinin a- annesine küfür ettiğimi söylemiş. Onunla haberim yok. Yine normal oturuyoruz. Hizaya çekmeye kalktı. Sen benim anneme küfür mü ettin falan filan. Ben de şaşırdım. Yok etmedim. İşte konuştuk. Ee, tabii bu kadar normal <laughs> konuşulmuyor Türkiye'de. İşte ben orada arkamı döndüm gidiyordum. Ondan sonra o peşimden geldi. İşte plastik pet şişesi falan fırlatmıştı su dolu. Sert de fırlatmıştı, hatırlıyorum hala. Sen kim oluyorsun da anneme küfrediyorsun falan diyordu. Ben de geçiştiriyordum onun dediklerini ama o pet şişesinden sonra ben de sinirlendim. Dedim bak ben senin arkandan annene falan küfür etmedim. Ben edeceksem direkt yüzüne ederim dedim. <laughs> Ondan sonra da şahsına bizzat yüzüne karşı küfür ettim. Ondan sonra da çekip gittim. Çok bir şey de olmadı. Ama ben o zamanlar arkadaşıma acaba ne söyledim de yanlış anladı diye düşünüyordum. Hani bir insanın Neden böyle bir şey yapabileceğini, hani niye böyle bir muziplik yapma ihtiyacı duyabileceğini düşünmemiştim. Çünkü o benim arkadaşım diye düşünüyordum. Böyle insanların olduğunu ben Türkiye'de zorla anladım. Ve bu videoda olacak arkadaş çevremdeki insanlar da genelde benim gibi insanlardı. Hani kendi halinde. Zaten yurt dışına çocukluktan gitme isteği, hani çabası bence bu yüzden çok ciddi bir şekilde geliyor. Çünkü topluma pek ayak uyduramamıştık ama kendi çevremizi kurmuştuk ve hala da arkadaşız gördüğünüz gibi. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim, ben İngilizce bilmeden on beş yaşlarında Kanada'ya gittim, Vancouver'a lise için. Çünkü dediğim gibi bu tür olaylara pek uyum sağlayabilecek potansiyelde biri değildim. Ama böyle bir şey yoktu. Hani insanlarda böyle bir içgüdü yoktu. Bu Türkiye'de aman çocuktur yapar bu tür şeyler değil. Gerçekten aile kültürü, zaten politikacılarımıza bakarsanız çoğu şey anlaşılabilir ama okuldaki disiplin sistemi, çocuklara öğretilen değerler hani çok daha farklıydı ve ben bunu bizzat gördüm. Hani bu tür olayların hiçbiri başıma gelmedi. Herkes Kanada'da kendi halinde takılıyordu. Bu gerçekten Türkiye'ye ya da gelişmekte olan ülkelere özgü bir olay. Ve ayrıca ben Türkiye'deki çalışma hayatıma bakınca bu tür insanların sadece birazcık daha yaş aldıklarını görüyorum. Hani mentalite tabii birazcık daha olgunlaşma var ama hani fundamental olarak çok değişmemiş. Ve bence bu tür davranışların en büyük sebebi çok sıkı bir kıyaslama ve rekabet olması. Hani bu aileler tarafından olabilir, okul tarafından olabilir ama çok sistematik bir şekilde bu kıyaslama var. Ve çözüm olarak ya çocuğun çok çalışması lazım ya da etrafındakilere birazcık, e, dışkı atması lazım diyelim. Yani ki o aşağıda olursa o kıyaslamada, o rekabette kendini önde hissedebilsin. Hani bunu çocukların yapması bence normal bir davranış böyle bir sistem içerisinde. Önemli olan olgun kişilerin bu sistemi değiştirmesi. Ama maalesef bu yük de bize kalmış, bizim jenerasyonumuza kalmış durumda. Umarım belki biz bir şeyler yapabiliriz. Yapamazsak bu yükü bir sonraki jenerasyona paslayacağız. Bu hikayeleri anlatma nedenim de bir arkadaşlarımla olan bağımı anlayın diye. Bu benim için neden önemli bu arkadaşlar. İki, bu tür şeylerden geçen insanlar varsa, anlamlandırmak istiyorlarsa ya da başkalarının başına geliyor diye düşünüyorlarsa evet geliyor herkese. Neyse biraz uzattım, videoya devam edeyim.
O kadar herkes arıyor ki.
Normal.
Damat, damadımız <laughs> bekarla. Kerem sen de gel. Böyle vlog yani.
Ü- üç kişi başlıyoruz bakalım.
Üç kişi başlıyoruz.
Evet.
on yedi olacağız.
Aynen, yavaş yavaş.
Abi sen aynı anda vlog.
Vlog. Vlog go.
Bu arada hazırlıkları.
Tamam Canberk, senin yerin şurası ya.
Ha?
Senin yerin şurası.
Ben, ben her yerde abi. Ben şunda da yatarım. Hiç sorun yok.
Aslında şu şey ya, poker, mas poker masasında otururduk ya.
Tuvalette de yatar bir de. Ben şeyden dolayı Güneş var ya.
Aslında şikayet
Manzarası güzelmiş abi.
Süper bir konu. Nereden bulacağım bir daha Bachelor's Party hazırlıkları?
Aynen abi.
Hayatta bir daha.
Abi her yerden gelen var. Bakın mesela şu şahıs, şu şahıs Amerika'dan ziyaret ediyor.
Washington D C.
Washington D C.
Aynen. Başkentten geldik. Ozan arkadaşımız için çok seviyorum. Kendisini kutluyorum.
Öpücükler öpücükler.
Öpücükler. Bakalım nasıl geçecek.
Sandviç vermişlerdi uçakta. İsteyen olur mu?
Ha, tırtıklarım ben ya.
Diye yemedim ben.
Valla koyarım bunları. Sen mi yazdın Ozan?
Ben yazdım bunu ya.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, yok.
Fulya yazsa böyle olur muydu?
Yok abi, el emeği göz nuru. Dur bakayım nasıl bir şey çıkacak. Çünkü bunların hepsi seçiliyor meçiliyor galiba. Ben de çok bilmediğim için raconu.
Yuri. <laughs> Also a really good Yu-Gi-Oh player. That's Emre Can. Uh, he's a good friend from high school. That's John. All, literally all of you know him. My brother. Uh, that's <laughs> that's
Bro, you got a beard.
Oh, wow. Yeah, I know. He's twenty-one, right?
Dude, last time I saw him, he was like this tall.
Yeah.
So, I mean, you grow a beard?
Alright.
Come on.
So that's Izzet.
I thought he was like
So uh, he's from my Octo group. Uh, <laughs> Yeah.
Bulamadı değil.
That's Dohan. He's also a friend from my Octo group, but also currently my Ankara group.
Oxford group. Octo
Octo group. Octo. So Datça.
Okay.
Okay, so it's, he's from my Datça group and from my Ankara group. That's John. He's from my Datça group. He's probably my oldest friend here, actually. Uh, like twenty years, maybe. Uh, yeah.
Sorry, buddy.
<laughs> Uh, I probably knew him before I knew you, honestly.
Selam Can.
That's Tudor. He's from my Oxford group. Uh, lives in the Netherlands. That's Rob.
Amsterdam?
Literally, I think all of you know Rob. Um, <laughs> again, from my Oxford group. Um, so if you want to introduce yourself,
Well, I'm, my name is Asako. I'm his girlfriend. I'm from Japan originally, but I'm from New York. From London here, like literally five minutes ago.
All right.
Rob, you're the only one here with a girlfriend. You're like, <laughs> you're like the coolest guy here.
All right.
Fiance. I just left my girlfriend in my room.
<laughs> All right, that's Azar. Uh, he's from my Oxford group. That's V. He's from my Oxford group, and that's Colin. He's also from my Oxford group. Um, and <laughs> this is, this is Altuga. He's from my uh, Datça group, and also from my Ankara group now.
Oxford.
So yeah, this is everybody.
Wow.
Now mingle. Oh yeah.
Bak Can nasıl şey
Ne yapayım, ne istiyorsun?
Oğlum Melih Demiral'la menajeri gibi oldu.
Rob, get us someone to do that for us.
İşte bekarlığa veda partisi de öyleydi. Hani kendi aramızda eğlendik. Eski arkadaşlar buluşması falan. İşin kötüsü şimdi takım elbiselere, ceketlere bakıyorum. Hiçbiri bana olmuyor. Hani tam komedi. Bayağı da takım elbisem bir şeylerim var aslında buralarda. Ama sıfır. <laughs> Hiçbiri olmuyor bana. Şöyle de aslında çok güzel ceketlerim falan vardı. Hani yazlık giyilebilecek şöyle ceketler. <laughs> Ama çok kısa bir şekilde göstereyim nasıl olduğunu, uyduğunu. Şöyle düzelteyim biraz. Yani en fazla bu kadar oluyor. Kapanmıyor yani şu <laughs> patlayacak gibi düğmeler de şey. Neyse en azından bir tane olan gömlek buldum. Çünkü gömlekler de olmuyordu. Hani şimdi en yakın alışveriş merkezine, A V M mi deniyor artık, gideceğiz. Hani takım elbise alacağız. <laughs> Şurada kalkmıyor. Bakayım nasıl omuzdan falan gözüküyor. Baksanıza ya. <laughs> Şaka maka düğüne yarım saat var. Ben şu an hala şey alıyor, arıyorum. Ee, <laughs> takım elbise arıyorum. Güzel bir kombinasyon. Short. Ne bileyim sarar marar var. Oralarda belki bir şeyler bulurum. Ne kadar? İki buçuğa var. İki takım elbise. Karaca yüzde elli. Gittim ne alayım ne alayım bari olmayan bir şey alayım dedim. Gittim smokin aldım. Şöyle bayağı black tie'ya hazırım. Biraz düğün için abartı kaçabilir ama dur, merdivenler nerede? Bir de alışveriş merkezine smokinle gezince millet tip tip bakıyor. Bir de telefonla konuşuyorum, ünlü falan sanacaklar.
Evlenme isteğinizi belediyemize müracaat ederek beyan ettiniz. Yapılan incelemede evlenmenize engel yasal bir haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Bu isteğinizi bir kere de konuklarınızın ve sayın şahitlerinizin huzurunda söylemenizi istiyorum. Sayın Fulya Avşar, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Ozan Mehmet Sevsevil ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ozan Mehmet Sevsevil, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Fulya Avşar'la evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Mikrofonu verebiliriz. Sayın şahitler, sizler de beyanları duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir gülümseyin. Öylesine.
Çek video mu? Ha, vlog mu?
Vlog'a koyarım yani. Koyayım mı? Vlog, merhabalar vlog.
Yan yana olduğum için.
Ozan'a, aman.
Şerefe.
Şerefe, Ozan'a.
Ozan hayatın hay- Ozan ve Fulya'ya hayat dolu mutluluklar diliyorum.
Ozan ve Fulya'ya. Ben de.
Ozan, iyi ki varsın. Fulya da iyi ki var. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Ozan, bu çok awkward bir şey ama senin için mutluyuz, emin ol.
<laughs> Ozancım, e, umarım mutlu evlilikler, hayat, iş, güç, hepsi. Yani güzel bir gün oluyor hepimiz için. Arkadaşım için zaten çok mutluyum. Zaten beraber mutlulardı. Umarım beraber mutlu olmaya devam ederler. Hani e, ne diyeyim?